Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2024 model Hyundai i20 1.4 atmosferik elit paket aracın test sürüşüne geçiyoruz. Aracımız 100 beygir, 134 Nm tork. Kaput keçesi de zaten artık geliyor 1.4'lerde. Jump'ta gelmiyor. Jump'ta 1.0'da geliyor ama araba gelmiyor. Şimdi frene basıyoruz. Arabayı cam aşağı basıyoruz. Ban, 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 ban. Arkadaşlar bu site içerisinde ehliyetsiz araç kullanımı kesinlikle yasak. Allah korusun yani, sakın siz kullanmayın. Ehliyetinizi aldıktan sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi otomatik vitesle hareket ediyoruz. D'ye takıyorum. İlerliyoruz. Burada hızlı gitmek de yasak. 20 kilometre üzerine geçmemek lazım. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Dar caddeden gidiyordum önceden hatırlıyorsanız. İyi onunla. Şu arabalarda geçsin. Kazım abi de kapıyı açtı. Şimdi polis çevirebilir. Şimdi polis jandarma noktasından gideceğiz. Şimdi müziğimizi de açalım. Yaza merhaba. Şimdi polis çevirebilir mi? Geç diyor. Şimdi kendi yolumuza geçiyoruz. <clears throat> Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Pop pop. 1, 2, 3. Başla. Parabap. Parabap. Ban. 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 Parabap. Parabap. Parabap.
Parabap. Parabap. Parabap, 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 parabap. Direksiyonu bırakıyorum. Parabap. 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 Eliniz direksiyonda olsun. Bam, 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 bam. Ba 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 ba. Parabap. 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 Parabap, parabap, parabap. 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 Şimdi yolumuza geldik. Parabap. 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 Bam. Bap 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 bap. Bap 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 bap. Bam. Bap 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 bap. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.